Kontrolsüz bir yıkım oldu burada. Üç gün ya da bir hafta yıkılan binayı iki saatte yıktılar. Hatta biz içerideyken, yani benim abimin dairesi oluyor. Abim Gül içerideyken dört çocuğuyla toplam altı kişiydiler. Ee, kontrolsüz bir yıkım yaptılar. Evin içine e, gelip hiç bizi çıkarmadan kapı çaldılar. Tamam dedik, çıkacağız dedik. Daha çıkmadan yıkıma başladılar. Biz çıktıktan sonra yarım saat sonra şu şekil oldu yani. Yani bir kontrol hiçbir gerek olmadan kontrolsüz bir yıkım yaptılar. Çevre güvenliği olsun, barikat olsun hiçbir yerde yoktu yani. Yani Allah muhafaza bir çocuk da girebilirdi şu enkazın altına. Bize ikinci depremi yaşattılar. Benim ta, e, talimatım, e, ben yeni ev istiyorum. Yeni eşya istiyorum. Zaten her şey ortada. Dışarıda yatıyoruz şu an. Yetkililere e, şunu söylemek istiyorum. Kim geliyor buraya kaymakam yapacak diyor. Şirket sahibi geliyor ben yapacağım diyor. Ben bu evi istemiyorum. Kolonu patlamış, e, kireçleri patlamış. Biz mağduruz yani.
Binayı yıkarken arkadaş sesleniyor, sizin yıkım yanlıştır diyor. Sorun olmaz diyor. Herhangi bir sorun olmaz diye sonra bina sakinleri kızınca diyor ki ben haberdar ediyorum adır. Haberdar ediyor. Bunlar çıktıktan sonra yani bir beş on dakika veya yarım saat sonra bina tamamıyla devriliyor. Gördüğünüz gibi iki dairenin üzerine düşüyor. Biz arkadaşla beraber gittik, dairesine baktık. Kirişleri çatlamış. Bir de köşe kirişler hep patlak. Kimse başvurdu kaymakamlığa, tamam dedi. Biz ilgileniriz diyor. Sonra şirket sahibi gelen tanımıyoruz. Biz yaparız hali. Ama bilir kişi gelmiyor nedense. Niye bir bilir kişi gelip de burada rapor tutmuyor? Bunlar olduktan sonra bina tamamıyla zaten ikinci bir deprem yaşamış oldu. Bundan dolayı bina sakinleri oturamıyor ve bina çürümüştür yani. Anlayacağınız oturulacak halde değil. Yani burada bir işlem yapılsa bile eski yarayla yeni yara birbirini tutmaz. Bunu diyorum.
Yıkıldığı zaman biz evdedir. Kepçe geldi. Bir saatte hepsi yıkıldı. Bir saatte, bir saat tek. Ortasına vurdu, hepsi düştü.
Hepsi bir düştü. Evet. E öyle ko em çi bikim davetçîne bir xaniyê me ji me re saxlem bike. Em devran kuçê ne.
Îro durom ji derve ne kam her kê em pirin kes me nahewîne em kuçê mane em do di hundir de bûn di du saeta hanê xwarî me got qey em çûn bîne me got qey ser me ket qîjînê em me kir qîjînê min û gedê xwe wan kir me got qey em çû ke binê bînê me got wela em çûn bîna me sê cara rûnişt û awa bû û awa da cihê xwe de rûnişt em tirsiyan me got em çûn me got em sax nafilitin em ji do de hatin vê rasta em va rasta digerin kesim nayê.
Mal tune Em davetçi xaniyê xwe eka. Wala dengesiz yapıyor. Em li kuçê ne.
Keçika me nanere, kes xurma me nanere. Nabê vana bazde bîst malin, li kuçanin, gedê wan henin, feqîrin, pere tune, keskî ki sigortalî tune, keskî megliya tune, keskî çika me tune.
Devlet nayê, kes nayê.
Em li vê rastê ne, em nikanin. Em mexdûrin, em nikanin.
Em mexdûr em xaniyê xwe dixwazin.
Em xaniyê xwe dixwazin, em xaniyê navne sağlam dixwazin, vî xaniya bîna ji me nema, ji me re namê hêdî.
Ji me re çêke ah.
Çiwa em dîne, em zanin, ez tê de mame. خراکر از آنو چاو چه لقاندن لیکریه ارد هجیاجی نوانی بو
Niye biz burada oturuyoruz? Siz niye bizi hiçbir şey saymıyorsunuz? Dedi, çıkın dışarı bir şey yapın. Dedi abla sizin kapıcınız yoktu. Dedim kapıcımız vardır. Dedim ama sizin görevindir. Niye dedi bir, bir şey yapmıyorsun abi, abi. Sonra dedi geldi kapıyı çaldı dedi çıkın. Hayat çıkmadık tabii yıktılar yarı.
ام گشته ده بو ام بمران ام ام
Biz kahveti bıraktık neyse biz kahvetimizi yemedik.
ام هفته شش
Çıktı. Biz eviz hasardır biz istemiyoruz bu evin hasarısı. Sonra ben çağırdım dedim niye yapıyorsun? Niye bize söylemiyorsun? İnsan çıkın dışarıya. Yani tehlikelidir. Sonra dedi abla dedi kapıcı yoktu. Dedi onlara söyleyeyim. Görevi yapsın. Dedim senin görevinde sen niye görevini yapmıyorsun? E sonra geldi kapıyı çaldı dedi çıkın. E ha biz çıkamadık yıktılar. İki saat yıktı. İki saat bir binayı yıktılar. Ha iki saat olmadı mi? Bu yarı ha düştüm dedi gün buraya yıktı. Gittim ha bak buraya yıktı.
دو ساعت دو ساعت.
Dedi iki saat sonra geleceksiniz evinize. E hadi geldik eve ah ev bu.